Nefes Okun kanalına hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün sizlerle arkadaşlar Rakion oynayanlar Apex ve Bin dosyası aynı şeyler zaten. O dosyaların hatasını alan arkadaşlar bu videoyu seyredip artık yapabilecekler. Şimdi açıklamada verdiğim linkteki bin dosyasını indiriyorsunuz. Sonra bin dosyası geldi. Gördüğünüz gibi Rakion'un şeyleri Rakion falan yazıyor zaten. Tamam mı? Şimdi bu dosyayı açtınız. Sonra Rakion'a Rakion'a sağ tıklıyorsunuz. Dosya konumunu açın. Sonra buradaki bu şunla şu bin dosyası var ya, bunu tutup şuraya bırakın. Tam bu bir boş, bu sayfanın içindeki boş yere bırakın. Sonra bin dosyalarını değiştirin. Bu bin dosyasıyla bu bin dosyasını değiştirin. Sonra oyuna giriş yapabileceksiniz arkadaşlar. Eğer yine bir hata alıyorsanız oyunun içinden arkadaşlar, ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu oyunu denetim masasından kaldırmadan oyunu kurulumundan tekrar kuruyorsunuz. Bakın, oyunu denetim masasından kaldırmadan oyunu kurulumundan tekrar kurun. Öyle giriş yapın. Olmazsa yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.